Paylaş gel beni dinle, paylaşırsan sevaba gider. kardeşim. Müsait Hakan mi? Aleyküm. aleyküm. selam. Ee, Senin abi, oraya geliyorum. Geliyorsun tamam. Yani, yani yoldasın. Ee, yoldayım. Şey yapalım bir kere hani garajda görüşmüştük ya yine öyle görüşürüz. Tabii tabii. Aha. tamam. Sen bana yaklaşınca haber verir misin abi aşağıya? Tabii tabii. Tamam inşallah. Peki, peki abi. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Sağ, ol. Sağ olasın. Tamam. Yolu biraz kısaltayım dedim de gerek yok. Normal tamam. yoldan geleyim. Tamam. Bir beş şey dakika için. falan Allah nasip ederse oradayım. Tamam. E, sen de, asansörle de. beraber aşağıya in istersen. Tamam. Ben direkt garaja girerim. Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam. abi. görüşürüz. Tamam kardeşim. Tamam. Tamam. Midesur gözümüz yok afiyet, şeker olsun ama paylaş gel beni dinle. De Alo. Ahmet, evet. günaydın. Günaydın güzel abi ne haber? İyiyim sağ ol sen nasılsın? Anladın abi sağ olasın. Ya patron bir şey söyledi bu şeyle akşam bana mesaj attı yarın sen hazırlık yap diye de. Hı hı. Ee, yani nasıl bir hazırlık yapmam lazım? Sana bir sorayım. <laughs> ben seni birazdan edeceğim abi? Net söyleyeceğim ha. sana tamam mı? Tamam abi. Benim şöyle bir e, kanyonda bir toplantı var benim ama daha var 11'e kadar. Yani ben 10 gibi çıkacağım. Bu arada cezaevinden haberleşiriz. Ben hani Olcay'ı gönderdim. Tamam tamam. Bir sıkıntı kadar. yok. Hani sıkıntı adam, yok. Ha, sen bana nasıl bir... Onlarla alakalı hiç sıkıntı yok. Sen sadece beni şirkette karşılatırsın. Tamam peki. Göre. Ben sana haber vereceğim abi. Peki abi tutar konusunda bir, bilgin var mı? Yok yani... bilgim yok. Ben işte yok. onları net öğrenince Sen sana ha. haber öğren, öğrenmez, Öğrenmezsen bana ver ben de tamam. E... Ben para Hayır, söylersin abi. Tamam, tamam. abi. Tamam. Tamam, oldu. Medif. tamam. Hadi, Hadi Allah tamam. Allah'a emanet olun. Görüşürüz abi. alo. Abi selam aleyküm. Aleyküm selam ee, ben şimdi şirkete doğru geliyorum abi. Bir yarım saatten en geç şirkette olurum. tamam. Ee, şeyle alakalı bilgim yok. Ama o getirdiklerim kadar değil yani. Tamam. Tamam abi. Yani peki euro mu dolar mı biliyor musun? Bilmiyorum. Yani dakikadan yani yani şeyle mi olursun? E, full olursun yani. Şey garajda. Mi? Garajda tamam. olurum. O zaman tamam tamam. Önemli yarım saat bir şey değil Tamam. Tamam abi. Ee, tamam oldu. Tamamdır. Ee, çok sağ ol Oldu. Ben Hadi gene hani yakınken ararım. Çocuklarımın arışacağı aşağıya tamam. tamam? tamam. Onlara teslim edip tamam, çıkacağım. Bilmiyorum. Garaja tamam. gideceğim. Tamam. Tamam okey. Tamam. Hadi görüşürüz abi. Alo,